Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine ETS'deyiz. Gördüğünüz gibi Tofaş Kartal'ımızı aldık. slx ie arkadaşlar aracımız. Aracımızı modifiye ettim ben. Türk bayrağımızı yapıştırdım kenara. Gördüğünüz gibi Hella lambalarımız var. Tofaş amblemimiz. İlle desen diye önümüzde yazımız. Antenimiz gördüğünüz gibi arka tarafta uzun bir şekilde duruyor. Şöyle aracın içinde göstereyim. İçi de bu şekilde, koltuklarımız böyle tam bir Tofaş. Şöyle bir sola doğru çıkalım. Sinyal verince aracımız ötüyor. Tam bu noktada kaza oldu herhalde. Şöyle bir Tofaş Kartal SLX'imizle şöyle bir gazı kökleyelim bakalım. Ne kadar gidebileceğiz. Tekrar 4'e alıyorum. Bundan 5. vitesteyiz. Bakalım Kartal ne kadar gidecek. Biraz savuruyor gibi araba. 6 vites yok aslında Kartal'da ama bizde 6 vites olduğu için 6. vitesimizi de kullandık. Araba biraz fazla savuruyor. O yüzden direksiyonu sıkı tutmaya çalışıyorum. Şöyle bir makasa çıkacağım. Yapacak bir şey yok çünkü. Solu da işgal etmişler. Sağ tarafı da. Artık mecburen emniyet şeritlerini kullanacağız buralarda. İyi, şu an 160'la falan gidiyoruz. Ben diğer normal araç modlarında da çekim yaptım arkadaşlar. Nissan'ın GT-R'ı, Mazda'nın MX-5'i, ona benzer araçlarda bayağı bir sıkıntı yaşamıştım yani. Mercedes'in AMG GT 560'ında mı? 563 müydü? 63S miydi? GT 63S'ti galiba Mercedes AMG, evet. Bu araçlarda falan bayağı bir mod sıkıntısı vardı. Bir tek Passat B8'de hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yere yapışıyordu. Bayağı iyi gidiyordu. Şu an Kartal da yani düşündüğümden daha fazlasını verebiliyor şu an. Bakın direksiyonu bırakmama rağmen çok fazla bir sarsıntı yok. Ama araç yine de sanki yoldan fırlayacakmış gibi duruyor. O yüzden direksiyonu elimden geldiğince tutmaya çalışıyorum. Şöyle savuralım arabayı mesela. Ya güzel. Bunu iyi yapmışlar yani. Bunda fazla bir sıkıntı yok gibi.
Zaten 160'ın da üzerine çıkmayacak herhalde araba. Araba şu an gidişat onu gösteriyor. Ve dışarıdan da sürelim bir parça. Çok fazla savurmamaya çalışıyorum. Direksiyonu biraz sıkı tutmaya çalışıyorum çünkü hızlı gittiği için sarsıntı var yani ister istemez. Direksiyon sertleşti çünkü. Sanki hidrolik direksiyon değil de kara direksiyon kullanıyormuş gibi hissediyorum kendimi şu an. 5. vitese tekrar alalım. Selektör atınca yola bayağı vuruyor. Bu arkadaş inşallah sola çıkmaz. Sola çıkacakmış gibi bir his var ama içimde inşallah çıkmaz. Ben şu an gidiyorum çünkü. 6. viteste mi sıkıntı var acaba? Şu an 5. vitesteyiz ve 169 dedik. Belki de 6'yı istemiyor araba. Kendi orijinalinde olmadığı için. Yokuşlarda biraz baylıyor ya. Ne de olsa Tofaş Kartal tabii canım, yapacak bir şey yok. Yine iyi, en sol şeridi işgal ettik gidiyoruz ama umarım bir sıkıntı yaşamayız. Bakalım nereye kadar gidecek. Şu an en sol şeridi işgal ede ede gittik. Düşüyor, yok. 6'ya attım mı düşüyor. Ya da yokuş çıkıyorum hakikaten düşüyor. Anlamadım yani şu an. Bir deneyeceğim. Kartal'la yolculuğumuza devam. Sanırım en sol dolu. Şuna bir makas atabilir miyiz? Aynen.
Burada tekrar bir makas atmam gerekiyor sanırım. Arabalar gitmiyor çünkü. Ama Tofaş iyi gidiyor ya şu an. Fren niye bu kadar sert oldu onu anlamadım. Frene dokununca hemen duruyor. Bunun freni bu kadar sert miydi ya? Normal tır ayarında fren sertliğim ama bilemedim şu an. Vallahi Kartal'la yolculuk hiç bu kadar zevkli olacağını düşünmemiştim ha. Bayağı iyi gidiyor bak. Bayağı bir yol geldik. Mazot bitene kadar. Dur bakalım nereye kadar gideceğiz. Şöyle makaslara girelim ya. Yol boş olsa da. Deneyelim bakalım nasıl savuracak. Hop reis sen ne yaptın ya? Sen sağa geçtin. Biz de seni sağladık. Şu an bayağı iyi gidiyor ha. Ne oldu ya? Lastik patladı sandım bir an ha. Tır tır oldu. Hadi bakalım. Tofaş bayağı güzelmiş ya. Vallahi beklenenin üstünde. Şu an Passat B8 gibi gidiyoruz yani. Bu Nissan GT-R'ın, Mazda MX-5'in, Mercedes GT63S'in yapımcılarına seslenelim arkadaşlar. Lütfen modları biraz daha düzgün yapalım ya. Yani Passat B8'den tut. Bak Kartal bile yani Tofaş arabası olmasına rağmen şu an yola yapışıyor ve gidiyor. Hani bunu bile ayarlamışsınız yani onu neden ayarlayamadınız çok merak ediyorum. Şu an çok iyi gidiyor yani araba. Baksana abi 100 ile falan viraja giriyoruz yani. Şuna da makas atabilir miyiz? Polisin önünde atarız. Ana yolu takip edelim bakalım nereye kadar gideceğiz.
Vallahi iyi döndü. Viraja falan girişi güzel. Yol tutuşunu da beğendim yani şu an. Çok az bir savrma var. Bak onu da direksiyonu ben sıkı tuttuğum için savrganlığını önlüyorum ama yine de güzel yapmışlar ya. Bu Tofaş'ı yapan arkadaş kimse eline sağlık. Yani bayağı güzel yapmış. Hiç beklenenin üstünde yani. Şu an ben bu kadarını beklemiyordum. Ama modu güzel yapmışlar. Vallahi eline koluna sağlık kardeşim. Kim yaptıysa 10 numara yapmış yani şu an. Araç 10 numara gidiyor çünkü. Basık da değil aslında ama yine de iyi gidiyor. Basık da ayarlayabilirdim. Basık ayarlamadım. Şu sayın arkadaşımız sağa geçecek mi? Geçmeyecek herhalde. Biz şöyle makas ata ata gidelim. Ne yapalım? Hop. Virajı alamadık. Aldık aslında da gittik adama vurduk yine de. İnce makaslara girelim ya şöyle. Güzel. Makas atacağım anlayınca mı gaza bastı? Ne yaptı? Bir yerde duralım artık olmazsa. Bayağı bir yol geldik, bir yerde duralım. Burada duralım ya. Karşıda polis var. Bak polisin olduğu yerde başladık. Polisin olduğu yerde bitiriyoruz. Hadi bakalım. Şunu da kapatalım. Evet. Kartal slx ile gördüğünüz gibi Tofaş yazıyor arkadaşlar. Plakamızda da var. Zaten detaylar. Parklarımızı açmamıştık ama açalım şöyle. Bayrak detayımızı da gördünüz zaten slx ie diye. Plakamızda S 5925. Aracımız bu şekilde. Kartal'la yolculuğumuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.